Ya bir sürü ev tarihi haller var öyle duruyor. Yani bir de tehlike arz ediyor. Yani şimdi tinerciler girer yakarlar bilmem ne yaparlar. Bunu her adam yani bilir yani kim, ne olduğu bellisiz yani. Ya ne istiyorsunuz efendim? Ya yani buralar bir an evvel yani yapılması ya da etrafına bir şey şerit çekilmesi. En azından bir önlem alınması yani. Yoksa tarih şey olacak yani. Yıkılıp gidiyor yani. Kimse de bakmıyor. Ev sahipleri de bakmıyor zaten. Kardeşim Malaş'ın ilk kuruluş çarşısı bura. Dükkan önü Çarşısı evet. Maraş'ta ilk defa kurulan çarşı. Aslında restoran edilmesi gereken yer aslında burası. Burayı bir restore etseler Bura Maraş'ın en kurulan çarşısı. Çarşıyı yıkmaya kalktılar yani. Şuraları restore etseler olmayı mı çarşıdaki dükkanlar gibi olur tabi. Ben burada 40 senedir buradayım yani bu çarşıda. çok teşekkür ederim. Çarşımıza da sahip çıkılmasını istiyoruz yani. Ben buraya sene 60 bir, 60 ihtilalden önce çıraklık yaptım. Doğru ocağı. O bu canavar orazayımın. Aynen tabii tabii evet. Burası sabahları köyden hep buraya gelirdi. Buraya hayvanlar gelirdi. Şura hanıydı. Hayvan